Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberiz. Bugün dostlar Oyun Sildiren serimizin sekizinci videosundayız ve e, şu anki konuğumuz T C Tilki dostlar. Team Klan'dan arkadaşımız. Rakiplere oyun sildiren saldırıları hep beraber izliyoruz. Bugünkü konuğumuz T C Tilki dostlar. Alev topu Dev Ok kombinasyonu ile güzel saldırı girişlerini bizlere, bizlerle paylaştı, bizlere izletti dostlar. Sıradaki kim diye soruyoruz. Eğer sizler de bir sonraki oyun sildiren serimizde olmak isterseniz bizlere Instagram üzerinden C B A Game alt Y T hesabımızdan ulaşabilirsiniz dostlar. Gelin hep beraber T C Tilki'nin saldırılarını izleyelim bakalım neler yapmış kendisi. Evet, ilk saldırı tekrarında dostlar şöyle iki x'imizi aldık. Belediye binası gördüğünüz gibi üst noktada bir düzen. Ortada da e, bayağı savunma binaları da var. Şampiyonuyla beraber e, ekipmanları da sizlere şöyle gösterelim dostlar. E, mızrak özelliğiyle beraber sal, e, şampiyonuyla girişini yapıyor dostlar. Ardından temizlik yaptıktan sonra şampiyonu geri çağırmış ve e, görünmezlikle beraber koruyucusuyla alev topunu kullanacak. Bakalım nasıl bir şekil yapmış. Alev topunu direkt belediye binası noktasına atıp Kraliçenin dev okuyla beraber de belediye binasını düşürüyor dostlar. Ardından ordusuyla girişini yapıp gördüğünüz gibi koruyucusunda da öfke taşı var, alev topu var. Alev topunu kullanıp ardından öfke taşıyla beraber de e, girişini yapmış. Ordusunu tüm e, aynı noktadan yollayıp görünmezliklerle beraber de destekliyor ordusunu dostlar. Klan kalesinden buz golemler çıkmış ve ordusu şimdi merkez tarafa doğru giriyor. Kralın özelliği durmakla beraber elinde de iki görünmezlik büyüsünü e, belediye binası tarafında kullanmadıysa ordusuna destek olarak yollamayı tercih etmiş. İlk saldırısında gördüğünüz gibi kral aşağı taraftan temizliğe devam ederken de ordu şimdi geri kalan tüm savunma temizliğini kraliyetiyle beraber temizlemeyi başarıyor dostlar ve buradan da güzel bir üç yıldıza ulaşmış. Şimdi gelin ikinci saldırısına geçelim bakalım neler yapmış. Evet. Belediye binası merkezde görünmezlik kulesi olan bir düzene karşı saldırısını yapmış T C Tilki Team Klan'dan. Buradaki tüm Team Klan'dan arkadaşlara da selamlar olsun. Evet, girişini yapacak alev topuyla beraber önce şampiyonuyla küçük bir temizlik yapacak. Bakalım. Ee, üst taraftan barbarlar atılıp oradaki temizlik yapıldıktan sonra şampiyonun mızrak ekipmanıyla beraber sol taraftaki savunmaların temizliğini yapıyor. Ardından geri çağırıyor. Şimdi alev topu gelecek. Şimdi görünmezlikleri atacak. Bakalım nasıl bir görünmezlik tercih ediyor. İki tane attı ve alev topuyla merkez taraf tertemiz olup Devok'la da beraber belediye binası tarafını düşürüyor, tertemiz ediyor. Ardından ordu sol tarafa doğru kayarken şimdi de sağ taraftan uçan kışlayı bırakmış ve oranın temizliğini yapmaya başlamış. Sol taraftan ordu koruyucu özelliğine dahil edilip girişini yapıyor. Şimdi ordu yine kendisine yaptığı koridordan burada da güzel bir temizlik yaptığı için ordu dağılmadan sağ taraftan devam ediyor dostlar. Şimdi kralın özelliği hala duruyor. Elindeki bir tane görünmezlik, bir tane buz büyüsü ve zehir büyüsünü hala kullanmamış durumda. Ordusunu güzel şekilde yönetiyor gerçekten. E, tüm planları uygulamış burada görünmezliklerle beraber ordusunu destekliyor. Arka taraftan çıkan e, klan kalesine karşı da zehrini yapıştırdı ve e, orada son olarak monoliti de düşürüp e, son binaların temizliğini de yapıp üç yıldıza buradan da güzel şekilde ulaşmış T C Tilki, eline sağlık. Evet, üçüncü saldırı tekrarına geçelim dostlar. Burada bakalım neler yapmış. Hemen geldik şöyle.
iki x'imizi aldık dostlar. Yine şampiyonuyla giriş yapacak. Bakalım alev topunu nereye kullanacak, sizlerle beraber izliyoruz. Şampiyonuyla girişini yapıp orada hızlıca alev topu e, gelmeden önce bir temizliğini yapıyor. Belediye binası noktadaki görünmezlik kulesi aktif olduktan sonra da şampiyonunu geri çağırmış ve görünmezlikleri atıp belediye binası noktasına, monolit noktasına bir alev topu atıp belediye binasını direkt düşürüyor. Devok'a bile gerek kalmamış, buradaki monolit ve belediye binası noktası tertemiz. Ardından ordusunu koruyucu özelliğine dahil ederek yollayıp alt taraftan da uçan kışlasını bırakmış. Onlar da alt tarafın temizliğini yapıyor. Elinde birçok temizlik askerleri var. Arka taraflara atabilir tabii ki ama ordusu zaten hıp hızlı şekilde ilerliyor. Buz büyüsüyle ordusunu oradaki ateş atarın e, şeyinden korumuş, hasarlarından korumuş dostlar. Görünmezlik büyüsü ve buz büyüsünde de, dediğim gibi ordunun gidişatına göre yönlendirip orada e, ağır savunmaların hasarından koruyor. Alt tarafa da e, elindeki temizlik askerlerini bıraktı dostlar ve buradan da rahat bir üç yıldız izledik. Gerçekten eline sağlık, güzel bir saldırı yapmış T C Tilki. Giriş zaten bitiriyor. Tüm olay girişte dostlar. Alev topunu güzel şekilde tutturuyor gerçekten. Helal olsun. Evet, geldik dördüncü saldırımıza dostlar. Burada da Kian isimli oyuncuya saldırmış. Bakalım neler yapmış. Üst tarafta belediye binası noktası, kenarda bir düzen. Merkezde de ateş atarları tercih etmiş rakip düzeni seçerken dostlar. Bakalım neler yapmış T C Tilki. Evet, şampiyonuyla girişini yapıp temizlik yapacak. Burada da üçleme süresi de gayet iyi. bir dakika kırk beş saniye görünmezlikler atıldı. Merkez tarafa alev topu gelip e, kraliçenin dev okuna yine gerek kalmadan bir belediye binası düşürmesi var. Evet, uçan kışlayı bırakıp ordusunu da yine koruyucu gücünü alarak yolluyor. As-, aslında hep aynı saldırı şekli ama, e, gerçekten güzel iş yapıyormuş bu alev toplu ordu. Yani alev topunu yükseltmekte kararsız olanlar bu videodan sonra alev topunu yükseltmeye başlayabilirler dostlarım. Ve merkezde kralın özelliği de yapıştırıldı. Orman biniciler hala yaşıyor. Merkez taraftaki, e, monolit noktası da düştü şimdi. Temizlik askerlerini yavaştan bırakıyor. Balonlarını bırakıyor. Savunma, savunmaları hızlıca indirmek için dostlar. Kra-, e, kraliyette üst tarafta da ilerlerken şimdi onda tilkisi aktif olmuş. Kraliyet orada vefat ve, e, kalan ordu güzel şekilde üç yıldıza ulaştırmış. Tilkiyi eline sağlık. Evet, geçelim. E, yabancı isimli Çin-Japon karışımı bir isimli oyuncuya saldırmış. Burada da iki x'imizi aldık. Merkezde belediye binası noktası cehennemlerle beraber, e, gözümüze çarpan bir düzen dostlar. Bakalım burada nasıl bir giriş yapacak. iki dakikada da burayı, iki dakika yirmi saniyede burayı da üçlemeye başlamış. E, süreyi de iyi kullanıyor gerçekten. Monoliti noktasını depremlerle beraber orada şampiyonuyla beraber düşürmeyi başarmış. Bakalım alev topunu ne zaman gönderecek? Şampiyonunu geri çağırdı şimdi ve, e, alev topunu bayağı uzaktan gönderiyor bu arada. Gördüğünüz gibi atıldı ve merkezdeki cehennem kuleleri aktif olmadan hemen onları düşürmeyi başarıyor. Devok ve alev topu yardımıyla dostlar, depremlerle de destekliyor tabii ki bunu. Ve, e, şampiyon merkeze kadar yürüyor şimdi, güzel tilkisiyle beraber güzel kullanıyor. T C Tilki, e, şampiyonda tilkiyi kullanmayı tercih etmiş ve belediye binası noktasına şimdi girerken orada bir buz büyüsüyle hasarlardan koruyup orada orta tarafı tertemiz ediyor. Klan kalesinden çıkan süper minyonlar da ordusuna şimdi dahil olmuş durumda. Temizlik askerlerini de teker teker arka taraftan yollayıp buradan da son bölgeye kadar yaklaşıyor. Arka tarafta seken top ve bir tane teste kaldı. Orayı da zaten ordusunu, e, lazım olan kısımları yaşıyor ve kralın özelliğini de sona sakladığı için buradan da üç yıldıza ulaşmış. Evet, W isimli oyuncu üç demiş. Burada iki x'imizi aldık. Şöyle merkez yine kalabalık bir düzen dostlar. Bakalım neler yapacak. Şöyle dört x'imizi aldık. Şampiyonuyla giriş yapıp temizlik yaptıktan sonra alev topuyla girişini, saldırının asıl kısmını yapacaktır. Ve şimdi şampiyonuyla giriş yapıp orada monolit noktasını düşürmeyi başarıyor şampiyonla beraber. Ee, gördüğünüz gibi mızrak özelliği de bitince şampiyonunu geri çağırıyor dostlar. Evet, saldırının ilerleyen gidişatında da alev topu merkez belediye binasının noktasına geldikten sonra Devok'la beraber belediye binası noktası tertemiz dostlar. Evet, orada şimdi sol taraftan ilerlerken e, gördüğünüz gibi kralın özelliği hala basılmamış. Elindeki iki görünmezliği de ordusuna destek olarak kullanıyor orada. Eğer ha-, ağır hasar veren bir, e, savunma binası varsa orada görünmezliği yapıştırıp ordusunu korumayı başarıyor. Arka tarafa şimdi ordu geldi. Kralın özelliğini kullanmıştı. E, balonlarla beraber de oradaki seken topu düşürmeden zaten kralın ankası orada balonu bitiriyor ve ilk seyini balonlarla beraber düşürüyor. Arkada gelen, e, kara ordusuna, e, sıkıntı çıkarmaması için dostlar. Şimdi elinde bir tane de görünmezlik var. Onu da bakalım, e, elinde tutmayı tutacaktır diye düşünüyorum. Arttırmaya hiç gerek yok. Bir sonraki, e, savaşında kullanabilirsin onu dostum. E, eline sağlık. Evet, şimdi, e, Kaptan Silver isimli oyuncuya geçelim bakalım. Burada neler yapmış? Belediye binası merkezde görünmezlik kuleleri ve yeni savunma binasının olduğu monolitle beraber cehennem kulelerinin olduğu merkeze bir düzen. Bakalım burada şampiyonuyla neler yapacak? Önce şampiyonu hasar almasın diye orada bir temizlik askerlerini yolluyor. Şampiyon mızrağı ile beraber, e, savunma temizliğini yaparken şimdi geri çağırdı dostlar. Mızrak ekipmanı bitince alev topunu bekliyoruz. Bakalım nasıl bir alev topu kullanacak burada. Görünmezliklerini attı. Alev topu merkeze gitti ve kraliçenin dev okunda yine belediye binasını tutturmayı başarmış. Helal be adam. E, baban da okçuydu. Helal olsun, güzel saldırılar e, izliyoruz. Bugün izletiyor bize T C Tilki Team Klan'dan arkadaşımız. Ordu sol taraftan devam ederken dostlarım, e, gördüğünüz gibi sağ tarafa da, e, temizlik askerlerini bırakmış bir yandan. Uçan kışlayı sol taraftan bıraktığı için de oranın temizliğini yaptıktan sonra uçan kışların içinden çıkan klan kalesini aldığı süper minyonlar da şimdi orduya destek olarak geldi. Evet, şampiyonuyla beraber kasırgaya takılmasına rağmen orada monolit noktasını düşürmeyi başarıyor. Klan kalesi de şimdi çıkmış durumda. Buz golem şimdi orduya doğru ilerlerken orayı da, e, şampiyonla ve süper minyonlarla düşürmeyi başarıyor. Son noktada görünmezlik kulesi aktif olup kralın özelliğini orada yapıştırmış ve kalan ordu da artık son bölgedeki kutucuğu da temizleyip buradan da üç yıldıza ulaşmış. E, tebrik ediyoruz T C Tilki'yi. Evet. Gelelim Mika isimli oyuncuya, son saldırısına artık dostlarım. T C Tilki'nin Team klanından arkadaşımız. Me-, e, kenarda bir düzen görünmezlik kulesi kullanılmış. Monolit noktasında yine belediye binası noktamız var. Hemen şöyle ilk dört x'imizi aldık. Şampiyonuyla girişini yapıyor gördüğünüz gibi. Alev topu da şimdi hoppala geldi ve kraliçenin dev okuyla da belediye binası düşüyor dostlar. Evet, şampiyonuyla giriş yapmamış bu sefer. Koruyucusuyla giriş yapmış, direkt alev topunu yapıştırmış ve koruyucu özelliğinde ordusu devam ederken şampiyon da şu anda atmamış durumda. Uçan kışla sol taraftan temizlik yaparken ordu da şimdi merkeze doğru yöneliyor. Bakalım elindeki bir tane depremi nerede kullanacak? İki tane de buz büyüsü var. Geri çağırma büyüsü var. Şampiyonunun ekipmanını aktif edip mızrağıyla beraber sağ taraftaki binaların temizliğini yapmaya da başlamış oradan.
Gördüğünüz gibi merkez tarafta ordu temizliğine devam ederken şampiyon da üst noktada görünmezlik yardımıyla orada noktayı temizliyor. Ve geri çağırdı. Sol taraftan gönderdi bu sefer. Orada X yayına ve Kaya Saçar ve Cehennem Kulesi'ne yem olmamak için. Ve orada yine ordu temizliğe devam ederken arkadan da temizlik askerlerini yapıştırıyor. Ve kralın özelliği hala kullanılmamış durumda. Şimdi onu da yapıştırsa yine üç yıldız gelecektir ve en sona kalan X yayında düşürmeyi başarıyor T C Tilki ve üç yıldız rahat şekilde gelmiş. Evet, T C Tilki'nin arkadaşlar alt tarafta da bir tane Muslera diye bir isimli oyuncusu varmış. Bir üst binayı burada da nasıl üçlediğini bizlere gö- göstermiş. Belediye binası on altı hesapla dostlar yine kullanılabilecek bir ordu olduğunu kendisi bizlere bu saldırıda anlatmak istemiş. Şöyle iki x'imizi aldık. Bu da Team Clan'da bir, e, hesabıymış T C Tilki'nin dostlar, şampiyonuyla beraber mızrak ekipmanıyla beraber girişini yapıp orada kraliçeye yem olmadan hemencecik geri çağırıyor. Evet, alev topu gelecek, görünmezliklerini attı. Merkez noktada düşürüyor belediye binasını dostlar. Kraliçenin dev okuyla beraber klasik T C Tilki'nin saldırıları ve kralıyla beraber de ordusunu yönlendiriyor. Arkasına aldığı şifacılarla beraber ordu, e, bir de üstüne üstlük koruyucunun öfke taşı da bu orduya dahil, gücüne dahil ediyor. Şimdi arka tarafta monolit noktası vurmaya başladı. Şimdi orduya kralın ekipmanı duruyor. Elinde de üç tane görünmezlik büyüsü var. Bakalım onları da kullanmaya devam edecektir bir yandan. Ve kralın ekipmanı duruyor hala üst tarafta, kullansa darma duman edecektir o bölgeyi. dört tane de elindeki, e, balonları tutuyor. Görünmezlikleri de ordusunu korumak için kullanıyor ve ordusunun hepsi de yaşıyor diyebiliriz. Güzel bir buradan da üç yıldız almış. Belediye binası on altı ile on yediyi de üçlerim ben demiş. Bu ordu demiş. Efsane demiş. Eline sağlık Muslera, e, T C Tilki'nin diğer hesabıydı dostlar. Eline sağlık diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyun sizlere serimizde eğer sizler de olmak istiyorsanız bizlere Instagram üzerinden C B A Game alt tire Y T hesabımızdan ulaşabilirsiniz. İnşallah, e, bir sonraki canlı yayınlarımızda, videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.